Asil mi asil, tarihte koca bir göksün. Asaletin heybetin, engelleri bir bir söksün. Yoluna çıkan alevler azminle sönsün. Tarihe yön verdin, kimine yarın, kimine dünsün. Asr-ı saadet değildi belki başlangıçların. Hikayeleri bugüne geldi o asil yoldaşların. Kanla yazıldı, aşkla korundu umutlu yarınların. Bu tarih ne senin, ne benim, o kefensiz yatanların. Allahu Ekber diyen de bir, vatana aşık olan da bir. Bayraksız toprakta ibadet sevap değildir. Allah'ı da vatanı da her bir nesline sevdir. Zıt sandığın fikirler bu topraklarda birdir. Geçmiş asrın asil fikri ilimdir. Dökülen kanlar boşuna değildir. Önümüzdeki asrın fikri birliktir. Geleceğe hazır ol, ilmini biriktir. Şanlı marşlar kanlı tarihin eseri. Bu tarih seninle olacak ebedi. Çok çalış, sıkı tut, öğret iyi niyeti. Atan emek verdi, sen hak ettin asr-ı saadeti. Nesline bir emek, hep umut borçlusun. Şansın düşük diye asalette yok musun? Eziyetlerin, emeklerin şefaatle son bulsun. İnanç yoksa bugün de var, yarın da yoksun. Sensin işte bu marşın ilhamı, muhatabı. Yüz milyonlar bekliyor onlara arka çıkmanı. Umut ve dua ile istiyorlar arşa varmanı. Dün kuramadın, belki yarın kuracaksın Turan'ı. Türk de benim, mümin de ben. Dün de benim, yarın da ben. İlim de benim, iman da ben. Atatürk de benim, Fatih de benim, Muhammed de ben. İnancımın temeli Kur'an-ı Kerim'de. Umudum geleceğim kitapta kalemde. İnanç ile ilim birleşti zihnimde kalbimde. İnanırsan ilim de seninle, irfan da seninle. Korkma diyerek başladı Arif asrın marşına. İnançla sarıl ilmine umuduna. Kurban olunur bu vatanın her bir karışına. Bu vatan emanet yarından korkmayana.